Kanalımızın değerli takipçileri, bugün sizlere unutulan Gmail hesabınızın e, telefonunuzda kurulu olup da unuttuğunuz Gmail hesabınızın şifresini nasıl kurtarabileceğinizin tarifini göstereceğim, yapacağım. Hepimiz e, bildiğiniz üzere C M sekiz modellerimizde, gerçi C M sekiz demeyelim de saf Android modellerde, saf Android cihazlarda bütün e, bilgilerinizi, resimlerinizi, fotoğraflarınızı, videolarınızı, rehberinizi Gmail hesabına yedekliyor saf Android cihazlar. Bu gibi durumlarda da Gmail hesabınızı kurtardığınız takdirde, şifresini kurtardığınız takdirde sıfırlandıktan sonra, format atıldıktan sonra veya yeni bir telefon aldıktan sonra bu Gmail hesabınızı girdiğinizde bütün resimleriniz, videolarınız, rehberiniz hepsi telefona tekrar gelir. Ben şimdi size unutulan Gmail hesabınızın şifresini nasıl kurtarabileceğinizi tarif edeceğim. Ee, ayarlar sekmesine tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlar sekmesinde şurada en aşağıda Google tercihler, hizmetler, tercihler sekmesini tıklayacaksınız. Burada ben deneme için bir mail adresi kurdum arkadaşlar. Bunu test için kurdum. Yeni kurdum. O yüzden çok önemsemediğim bir mail adresi olduğu için sizler de görebilirsiniz, sıkıntı yok. Google hesabınızı yönetin sekmesini görüyorsunuz hemen şurada. Google hesabını yönetin. Buradan başlayın diyoruz. Bakın arkadaşlar, bu sizin Gmail hesabınızın içerikleri. Burada kişisel bilgileriniz, veri, şöyle bakın, kişisel bilgileriniz görünür. Ama tabii ben şu an bunu yeni kurduğum için arkadaşlar çok şey değil. Şöyle burada hemen ilerledikçe sağ tarafta güvenlik arkadaşlar. Şurada güvenlik. Gördüğünüz gibi güvenliğe geliyoruz. Güvenlik sekmesinde şurada bakın şifre bölümü var. Bu şifre bölümünü tıklıyoruz. Buradan sizden şifreyi girmenizi istiyorlar. Evet, en önemli yer burası zaten. Buradan sizden şifreyi girmenizi istiyor. Ama tabii siz şifreyi bilmediğiniz için şifreyi unuttum diyorsunuz. Tekrar burada kullandığınız son hatırladığınız şifreyi girmenizi istiyor. Tabii siz doğal haliyle bunu bilmediğiniz için başka bir yöntem dene diyorsunuz arkadaşlar. Bakın hemen size burada yeni şifreyi girmenizi istedi. Gördünüz mü? Bu kadar basit arkadaşlar. Ben şimdi bir sizin e, görmenizi istemedim. Şöyle bir iki dakika şuraya tutacağım. Şu an şifreyi oluşturuyorum arkadaşlar.
Tabii bu işler tek elle biraz zor olduğu için arkadaşlar bir elle video çekiyorum. Bir elle. Evet, şu an şifreyi oluşturdum arkadaşlar. Şifreyi oluşturduktan sonra şifreyi kaydet diyoruz. Bekliyoruz. Şu an şifre değişti arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Başarılı bir şekilde şifrenizi değiştirdiniz. Bu telefonda ekran kilidi olmadığı için tabii bu kadar kolay şifre değiştirme moduna geçti. Ekran kilidi olan telefonlarda güvenlik kodu ya da deseninizi girmenizi isteyecekler. Bilginiz olsun. Unuttuğunuz Gmail hesabının şifrelerini bu şekilde kurtarabilirsiniz. Ben şöyle videoyu hızlı bir şekilde tekrardan nasıl yaptığınızı, nereden gittiğimizi bir kere daha göstereyim. Ayarlar sekmesi. Hemen en aşağı iniyoruz. Google Hizmetler ve Tercihler. Google hesabınızı yönetin. Hemen burada sağa doğru gidiyorsunuz. Ha, bu arada tabii ben şifreyi değiştirdiğim için yeniden yeni şifreyle açmam gerekiyor hesabımı. Çünkü az önce şifreyi değiştirdim. Tabii değiştirdikten sonra bir kere şifreyi girmeniz gerekecek arkadaşlar. Ben şöyle bir şifreyi yazayım hemen. Evet. Şifreyi oluşturdum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an yeni şifre girdi. Deneme test Mersin diye bir mail adresi, deneme Mersin test diye. Hemen buradan güvenliğe geliyoruz. Güvenlikten şifreye geliyoruz. Tekrar ediyorum. Bir kere daha gösteriyorum hızlıca. Biraz internet hızına da alakalı bu bekletme süresi. İnternetimiz bizim biraz yavaş bu aralar. Şifre. İnternetimiz biraz ağırlaştı arkadaşlar. Videoyu baştan tekrar izlerseniz nasıl yapıldığını tekrarını da görebilirsiniz zaten. Ben biraz hızlı bir şekilde yapayım dedim ama biraz internet hızına bağlı herhalde.
Bakalım. Google'dan da kaynaklı olabilir. Neyse, evet, buradan şifreyi unuttum diyorsunuz. Başka bir yöntem de ne diyorsunuz? Evet, şu an yeni şifreyi girmemi istiyor. İşlem bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, istediğiniz bir video varsa, bir soru varsa, e, yapmamızı istediğiniz, çekmemizi istediğiniz bir video varsa videonun altına yorum yapın. Sizler için e, bu videoları da çekip yayınlamaya çalışırız. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. İyi günler.